Kadercim, hikayeni keyifle dinledim. Şimdi hazırsan ilişki testine geçeceğiz. Altınını elden ele yolluyorum.
Şans getirir inşallah.
İnşallah ama emin değilim ya.
Umarım kazanırsın.
Eşimin hafızası çok güçlü değil.
Biraz enerji verin kendinize.
Hiç öyle düşünme. Ben de aynı şekilde düşünüyordum.
Kazanırsınız belki. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım.
Hangi renk istiyorsun?
Yeşil.
Eşin hattımızda Kader.
Alo.
Ne yapıyorsun aşkım?
İyiyim valla, oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi aşkım. Şimdi e, hanımlar sana soru soracak. E, bakalım doğru cevap verecek misin?
Evet, dinliyorum.
Başlıyorum. Bir kafeye gittiniz. Eşin ne yiyip içeceğini sormadan senin adına sipariş verdi. Ne yaparsın?
Bir şey yapmam.
Bir tepki verir misin?
Veriyor. Hayır vermem.
Yani, yani neden benim adıma sipariş veriyorsun? Ben bunu sevmiyordum, bunu söyleyecektim gibi.
Ya da canım bugün bunu yemek istemiyordu.
Yok.
Veya sürekli yediğin bir şey vardır. Eşin de bunu biliyordur. Onu sipariş vereceğini düşünür müsün acaba? O yüzden mi bu cevabı verdin?
Evet, e, çünkü eşim benim ne sevdiğimi e, bilir yani. Genelde kafeye gittiğimizde de ne...
Her zaman aynı şey mi yersin?
Hayır, zaten istediğim şeyleri genellikle, zaten çok sık kafeye de gitmeyiz. E, gittiğimiz zaman da hep aynı şeyleri tercih ederiz.
Anladım. O zaman kızmam bile.
Bir şey yapmam. Ters bir cevap vermem, kızmam.
Onur Bey, dışarıda yemek yerken onun adına da sipariş verseniz eşinizin tepkisi ne olur?
Yani hiçbir tepki vermez.
Bravo.
Doğru bildik aşkım. İnşallah böyle devam ederiz.
Pekala, o zaman diğer soruya geçiyorum. Kader, kaç kardeşsiniz? Eşin Onur küçükten büyüğe sıralayabilir mi?
Bilir.
E, altı kardeşsiniz değil mi?
Evet.
Tamamdır. E, peki o zaman son cevabın nedir?
Küçükten büyüğe mi, büyükten küçüğe mi? Küçükten büyüğe.
Küçükten büyüğe.
Ee, Şervan, Ozan Kerem. Ozan Kerem bir kişi oluyor. Ee, Kerim, Diyar, ben, bir de Fırat.
Bakalım eşin bu soruyu bilebilecek mi? Soralım.
Onur Bey, Kader'in kardeşlerini küçükten büyüğe sıralayabilir misiniz?
Altı kardeşler e, sayıyorum. E, Şervan, e, Ozan, Kerim, e, Diyar, Kader, e, Fırat.
Bravo.
Doğru bildin aşkım.
Gayet güzel gidiyorsunuz Kader.
Evet.
Yeni soruya geçiyorum. Ee, dışarıdasın ve cep telefonunun şarjı bitti. Eşin Onur sana ulaşamayınca ilk kimi arar?
Ee, ilk kimi arar? Annemi arar.
Anneni arar. Sizin hanımlar eşiniz kimi arar?
Evet, bekarken hep annemi arardı.
Benim e, dayımın kızı olan, ay dayımın kızı Cennet arar bence. Onunla çünkü daha çok zaman geçiriyoruz.
Tezgül.
Benim de büyük ihtimalle annemi arar.
Benim de annemi arar çünkü e, hep annemden benimle ilgili bilgileri alırdı ama şu an evli olduğumuz için e, ay annem der ya.
Onur Bey, eşinizin şarjı bitse ona ulaşmak için ilk kimi ararsınız?
Arkadaşı Seda'yı ararım.
Aa, keşke biraz düşünseydi.
Onur, bana ulaşamadığın zaman genelde hep annemi ararsın.
Dışarıda dedim ama.
Dışarıda demediler. Herhangi bir yerde dediler.
Sen yanlış anlamışsın Kadercim. Aslında tam da eşinin anladığı gibi.
Olsun. Diğer
Aşkım dikkatli dinler misin?
Tamam.
hazırsan diğer soruya geçelim. Eşin Onur eve her akşam kaçta gelir?
Ee, beş buçuk altı.
Saat verelim. Beş buçuk veya altı hangisi?
Ya genelde yani şimdi değişiyor. Ee, şöyle değişiyor. Motorla gittiği zaman beş buçukta evde oluyor. Motor servisle geldiği zaman altıda evde oluyor.
Genellikle peki. E...
Servis kullanıyordu. Yani önceden servis kullanıyordu. Motor yeni aldığı için motorla şey yapıyordu.
Şu an son zamanları isterseniz verin.
Şu an altı.
Altı mı?
altı.
Tamam.
Onur Bey, akşamları eve saat kaçta gelirsiniz?
E, sekiz
Aa!
Aşkım sen e, işten çıktığın gibi eve gelmiyor musun?
dışarıya çıktığım zamanlar.
Aşkım sana diyorlar ki hani eşin mesela en geç ne dediniz siz?
Ama e, eşin Onur eve her akşam kaçta gelir dedim. İşi demedim.
Her akşam kaçta gelir eve?
Mesela pazar günü olduğunu düşün. Ya arkadaşlarıyla birlikteyse ya geliyorsa iş yazmıyor çünkü.
Evet.
Eşim e, şöyle söyleyeyim, e, arkadaş ortamı pek fazla yok. Önceden çok vardı ama e, artık yok. Yani artık yok derken yok.
Evlendiği için mi yok?
E, yani nasıl diyeyim, hep mesafe koydu ya. Ben de mesafe koydum çünkü insan evlenince gerçekten her şey değişiyor.
Pekala, o zaman diğer soruyu okuyalım. Eşin Onur kaç kardeştir? Büyükten küçüğe sıralar mısın Kader?
Büyükten küçüğe.
Evet.
E, sekiz kardeştir.
O bayağı da kalabalıkmış.
Oo, bunlar da fazla.
Gülşen, Nurşen, Ömer, Elif, Onur, Umut, Özlem, Çınar.
Ne kadar çok görümcen varmış.
Evet.
Dört görümce, dört, e, üç tane de kaynım var. Eşimle birlikte sekiz kardeşler.
Peki aranız nasıl, çok merak ediyorum.
Bayağı kardeş sayısı fazla.
İyi çok şükür, yani iyi anlaşıyoruz. Görümcelerim iyi. Halimi hatırımı hep sorarlar.
Eşin biraz önce e, senin kardeşlerini doğru bildi. Bakalım sen bilebilmiş misin? Hemen eşin Onur'a soralım.
Onur Bey, kardeşlerinizi büyükten küçüğe doğru sıralayabilir misiniz?
Sekiz kardeşiz. Gülşen, Nurşen, Ömer, Elif, e, ben, e, Umut, Özlem, Çınar.
Bravo.
Doğru aşkım, doğru bildin.
Bravo.
Yeni soruyu okuyorum. Eşin Onur'un asla yemem dediği bir yemek var mı? Varsa bu yemek hangi yemektir?
Şöyle söyleyeyim, genelde taze fasulye yemez.
Ya
Ama geçen yapmıştım, beğenmişti.
<laughs> Bence iyi düşün.
Yani iyi düşünüyorum ama ben e, yapıyorum, bir beğeniyor bir beğenmiyor.
asla yemem dediği bir şey düşün.
Belki sen yaptın diye.
Asla yemem.
Asla yemem.
Hanımlar, sizin var mı böyle bir yemek aklınızda eşinizin asla yemem dediği?
Aklıma çok şey geliyor.
Benim
Çünkü
Benim var.
eşim,
eşim yemem dediği çok şey var.
Benim eşim
Ama bir tane almak zorundayız.
yani benim eşim asla e, sebze yemeği yemez arkadaşlar. Hiç hoşlanmaz.
Benim eşim de asla bamyayı. Biz bamyayı hiç sevmeyiz.
Ben çok severim bamyayı.
Ben e, taze fasulye diyorum.
Taze fasulye diyor. O zaman bir de eşine soralım.
Onur Bey, asla yemem dediğiniz bir yemek var mı?
E, soğan yemeği.
Ha?
Aa!
Aşkım sen taze fasulye de yemezsin ya.
Ama Kader geçen yemiş ve sen beğendiğini söyledin.
Evet.
Ama içine başka şeyler de katmıştım.
Soğan yemeğinden
Tadına bakmıştım.
Soğan, soğan yemeği nedir?
kastı nedir?
Soğan yemeği ne aşkım bir de?
Dolma falan mı?
Asla yemem ama soruyu bak yanlış anlıyorsun. Asla yemem diyor.
Belki soğan sevmiyordur Kader.
Aşkım soğan ama soğan ne ye? Soğanla ne var?
Dolması falan mı acaba?
Soğan dolması var, soğan kavurması, üstü yoğurtlu yapanlar var.
Aşkım soğanla ne? E, Yani soğanı zaten sen çiğ sevmiyorsun. Yemeklerde seviyorsun. Yemeklerde yiyorsun.
Mesela e, şey pırasa, pırasa yemeği gibi mesela.
Kavurması demek istiyor galiba.
Evet.
Soğanın kavrulup hani bir şeyin içine koyulması.
Ya e, çiğ yemez soğanı ama e, kavurduğum zaman yiyor.
Kadercim maalesef bu da gol değil. Altınımı geri almak zorundayım.
Eşimin canı sağ olsun. O bana daha iyilerini alır. Seni çok severim hayatım. Allah'a emanet ol.
Ben de seni seviyorum. Görüşürüz. Canın sağ olsun tekrardan.
Bugün altınlarımın ikisi de ne yazık ki bende kaldı. Yarın Tezgül ikisini birden kazanır umarım. Kader şimdi hazırsan rakiplerin senin için puanlarını kullanacak. Hadi hanımlar şimdi Kader için puanlama zamanı.